Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Kurban Bayramımız mübarek olsun. Nice nice güzel sağlıkla, sıhhatle, afiyetle bayramlara Allah bizleri hep beraber kavuşturmayı nasip eylesin. Allah vatanımızı, milletimizi, al bayrağımızı, misak-ı millimizdeki tüm coğrafyalardaki, bütün dost ve kardeş ülkelerdeki, masumlar ve mazlumlar diyarındaki herkesi her türlü görünür görünmez afetten, sıkıntıdan, hastalıktan, kazadan, beladan, şerden, tüm dertlerden, tüm şeytanların şerlerinden bizleri korusun. Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Kahraman Türk ordumuzu daim muzaffer eylesin. O zaman ne diyoruz? Bilal Feyza ile dünyadan Türkiye haberleri, bodoslama konular. Buyurun video dostlar. İlk olarak Yunanistan'la başlıyorum. Bir tükürük mesafesindeki Yunanlar, Zirtakiler yine kaşım kaşım kaşınmaya devam ediyorlar. Yunanistan'da biliyorsunuz seçimler oldu. İkinci tur seçimlerinde Mitsotakis tekrardan hükümetin başına geldi ve hükümetini kurdu. Yunan Başbakan Mitsotakis'in kurduğu hükümette dikkat çeken isimler var. Bizleri ilgilendiren iki bakanlık var. Diğer bakanlıklar ilgilendiriyor. Öylesine tırt onlar ama ve lakin bizi ilgilendiren o iki önemli bakanlık. Biri Savunma Bakanlığı, diğeri ise Dışişleri Bakanlığı. Savunma Bakanlığı'na hepimizin bildiği, yakından tanıdığı, Bilal Feyza'nın sizlere bolca anlattığı densiz biri vardı. Ha işte o densiz Sirtaki yeni Savunma Bakanı oldu. Kim? Anlamışsınızdır. Yunanistan'a yıllarca Dışişleri Bakanlığı yapan Dendias yeni Savunma Bakanı oldu Mitsotakis'in bu hükümetinde. Bak sen bak. Hani artık Türkiye'ye karşı silahlanmada, Türkiye'ye karşı askeri güç arttırmada, Türkiye'ye karşı dışarıdan yardımlar almada Dendias koştur koştur sağa sola daha iyi koşturacak. Peki Dendias'ın yerine Dışişleri Bakanlığı'na kim geldi? Kim? Bu da azılı Türkiye düşmanı, Türk düşmanı ve geçtiğimiz dönemde Türkiye'yi Yunanistan'la karşı karşıya getiren biri. Kim? Aha da arkada görüyorsunuz. Sirtakilerin Dışişleri Bakanlığı koltuğuna Yorgos Yestipiritis atandı. Ulay Yorgolar. Yorgolar karşımıza dikilmeye devam ediyor. Bu yeni Dışişleri Bakanı Yorgo Yerapetritis daha önce yaptığı açıklamalarla Türk'ün tokadını hak ettiydi. Ne mi yaptıydı? İlk olarak şunu söylüyordu. Bizler yakın bir zamanda adalarımızı, nah adalarınız, oralar bizim adalarımız, Ege'deki adaların karasularını 12 deniz miline çıkaracağız diyordu. Bunun için hazırız, vakit geldi söylemleriyle Türkiye'yi kızdırdıydı. Ve ondan sonra yaptığı açıklamada ise şunu söylüyordu. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türklerin Oruç Reis adlı sismik araştırma gemisinin burnunun dibindeyiz. Yunan donanması Oruç Reis'i takip ediyor. Herhangi bir şekilde bizim tarafımıza geçerse hazırız. Neye hazırsın? Ne yapacaksın? İşte bu söylemlerle yeni Dışişleri Bakanı Yorgos. Ulan Yorgo, seni yorganlara yorganlarla <laughs> anladın sen. Yorgan altında uf olacaksın. Aklını başına al demiyorum lan. <laughs> Yapın. Siz yapın çılgınlığı. Biz de size çılgın Türklerin ne olduğunu tekrar hatırlatacağız. Evelallah.
Geçiyorum Yunan'a bolca gaz veren, Yunan'ı bolca vızt vızt söğüşleyen bir yer. Hemen anlamışsınızdır. Fransa, cardında yuh yuh. Onların da tık üstü. Kim mi? Johnny'ler. Amerika. Amerika hemen apar topar Atina'ya heyet gönderdi. Yunan Başbakan Mitsotakis seçildi, yemini etti. Biliyorsunuz İncil'e el bastı. Karşıda papazlar iyon diyon don don diye kutsal ruhu verdi verdi. Kutsal suyu saldı saldı. Mitsotakis gayet mutlu. Çünkü suyu aldı, kutsandı ve ardından İncil'e el bastı, yeminini etti. Tekrardan Yunan Başbakanlığına göreve geldi ve hemen hükümeti kurdu. Hükümeti kurarkenden zaman kaybetmeden Amerika 5 tane senatörü Yunanistan'a gönderdi. Olay şu ki sevgili dostlar, Amerikan heyeti geldi, ellerinde liste. Al bakalım Miço, bunları kaldığın yerden madde madde devam ettireceksin. Ha bizden de şunları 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 alacaksın. Bütçeyi, maliyeyi ona göre ayarla. Paracıkları, avrocukları hazır et. Ya Almanya, burada laf sana. Hans, Helga, avroları hazır et. Mitsotakis senden, ondan da Amerika vız vız yapacak. Tabii Amerika Yunanistan'ı Türkiye'ye karşı giyindirip, kuşandırıp, silahlandırıyor, donatıyor. Birçok şeyde hibe ediyor. Ama hibe ettiği o sattıkların yanında devede kulak. Olsun. Yap, et, hazırla. Biz de her daim havada, karada, denizde ve dahi deniz altında ve hatta uzayda hazırık. Evelallah. Fransa, Fransa demişken Yunan'dan geçiyorum Fransa'ya. Fransa'da değişik değişik haberler, değil mi? Avrupa'da, Fransa'da laiklik elden gidiyor diyecek haberler. <laughs> Ne oluyor? Fransa'da sevgili dostlar Paris Olimpiyat Oyunları düzenlenecek. Bu olimpiyat oyunları süresince Paris'te içki satışı, bu olimpiyat statlarının civarında içki satışı yasaklandı. Ne? Nasıl ya? Hani özgürlük? Hani demokrasi? Hani siz bas bas bağırıyordunuz Katar'a, Katar olimpiyat oyunlarında içkiyi yasakladı diye bu stadyumun etraflarına falan. Şimdi aynısını Zangoç Fransa yapıyor. Ama Fransa yaparsa bir şey yok. Onlar çünkü demokrasinin beşiği. Onlar çünkü Fransa, Paris, Şanzelize, Eyfel Kulesi, o demir gazzuk, laiklik elden gidiyor diyenlerin bir taraflarında <laughs> söylemiyorum böyle kurban günü. Ulan o Paris'teki Eyfel Kulesi demir yanına tapanlar. O Fransa şudur, Fransa budur bilmem diyenler böyle bizde bir avuç var ya devşuk kafa. Hani sözde Türk ama dalağı, ciğeri, böbreği Fransa'ya çalışır, İngiliz'e çalışır, Alman'a çalışır, Amerika'ya çalışır, ona buna çalışır. Bir Türkiye çalışmaz. Hadi bakalım böngür böngür böğren devşuk kafalar. Fransa içkiyi yasakladı. Niye sus pussunuz? Paris'te laiklik elden gidiyor. <laughs> Yetişin la. Yetişin. Gidin orada kalın.
Kurban Bayramı sen de kurban olacaksın. Gel bakalım. Ha, ısır ısır.
Lan bir tane sinek ayağımı yiyor.
Geberttim. Sirtaki sineğimi, Fransız sineğimi hakkından geldim. Ulan ayağımı mahvetti. Rusya demişken geçiyorum Rusya'ya. Rusya'da işte darbeler, ayaklanmalar, Wagner grubunun, Wagner'in Moskova'ya yürümesi falan. İşte Rusya, Ukrayna. Diğer taraftan ise Rusya'da farklı bir haber. Ne mi? Rusya insansız uçak gemisi yapıyor sevgili dostlar. O insansız uçak gemisi. Evet, arkada fotoğraflar Rus basınında paylaşıldı. Üzerlerine insansız uçakların inip kalkış yapacağı insansız uçak gemisi tasarımlar arkada. Bunun üzerine hem insansız helikopterler hem insansız İHA'lar, SİHA'lar, büyükçe bir insansız uçak gemisi. Ruslar bu adımı atarak şunu söylüyor: Karadeniz'de, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de birçok denizlerde bu insansız uçak gemileriyle ve üzerlerinde konuşlu bulunacak olan insansız hava unsurlarıyla, helikopterdir, İHA'lar, SİHA'lardır. Bunlarla çok daha uzun ve önemli görevleri icra edebileceğiz diyor Rus basını. Vallahi Ruslar daha adam akıllı bir tane İHA SİHA yapamadı. Hani çalışmaları var. Bizim böyle Anka 3 gibi insansız savaş jeti, o çalışma, diğer taraftan Bayraktar TB2, TB3, Akıncı, Aksungur, Anka gibi çalışmaları var. Ama ve lakin Ruslar verim elde edemiyor. Tam olarak yapamıyorlar. Gittiler İran'dan, Perslerden yardım aldılar. Onlardan İHA SİHA aldılar. Ne kadar da kullanılırsa. Her daim diyorum ya, Allah'a çok şükür Selçuk Bayraktar Reis İHA'lar SİHA'lar noktasında ve TUSAŞ'ımız ve Baykar firmasının çalışanları ve diğer özel firmalarda çalışanlar, devlet firmalarında çalışanlar bu konuda dünyada İHA'lar SİHA'lar noktasında bir numara olduk elhamdülillah. Rusya şimdi insansız uçak gemisi yapacak. Ulan üzerine indirip kaldırabilecek İHA'n SİHA'n yok. Yoksa Perslerin İHA'sını SİHA'sını mı indirip kaldıracaksın? Bakalım ne yapacak. Ama iyi bir çalışma. Bunun benzerini acaba biz de yapıyor muyuz? Hı? Bilmem. İHA'lar SİHA'lar demişken ve can kardeş Azerbaycan. Azerbaycan Türkiye ortak İHA SİHA üretme programı başlattı sevgili dostlar. Elhamdülillah. Azerbaycan mühendisleri, Türkiye'nin mühendisler ortak ekip kurulacak, ortak şirket kurulacak ve bu çalışmalar inanılmaz derecede hızlı bir şekilde seyredecek. Zaten Türkiye Azerbaycan'da büyük, çok büyük ölçekli İHA SİHA yatırımlarımız vardı. Hani satışları demiyorum. Orada kardeş ülkemiz Azerbaycan'da Baykar tesis, fabrika kurma çalışmaları sürüyordu. Orada kurulacak olan fabrikada belki Azerbaycan, Türkiye ortak olarak mühendislerimiz, teknisyenlerimiz, çalışanlarımız orada yeni bir tür İHA SİHA ortaya koyacağız. Olur mu? Olur. Ya olursa adı da ilk adı Daşnak Uçuran olsun. Ne olur? Çok güzel olur. <laughs> Hani iti kovanlar var, bir de bu olsun canım. Ama ve lakin önemli, kritik, çok güzel bir haber. Hali hazırda Baykar Azerbaycan'da, TUSAŞ nerede? Kazakistan'da İHA SİHA fabrikası kurulum süreçleri devam ediyor. Bu Türk dünyasının bir araya gelmesini daha da hızlandıracaktır.
Ve Türk dünyasının birçok önemli şehrinde bu tür fabrikalar, bu tür ortak çalışmalar, ortak üretimler devam edecektir. Çünkü beyinlerimizi de birleştirmeliyiz. Askeri gücümüzü, ekonomimizi, eğitimi, sağlığı, teknolojiyi, her şeyi birleştiriyoruz. Bu beyin gücünü de birleştirmeliyiz. Kırgızistanlı, Kazakistanlı, Özbekistanlı, hatta Türkmenistanlı, zaten Azerbaycan bizimle, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Balkanlar, tüm coğrafyadan beyinler, hatta Afrika, hatta Katar, Arap diyarı, diğer yerden Pakistan falan, tüm dost, kardeş, müttefik ülkelerden, bu diyarlardan beyinler ortak şekilde çalışacak havuz oluşturulmalı ve dahi Türk devlet haklı bu havuzu oluşturuyor. Oluşturduk da çalışmalar da sürüyor. Pakistan, Azerbaycan, Türk dünyası, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, neler neler. Bu kadar seri şekilde üretimler inşallah çok daha hızlı şekilde devam edecektir. O zaman biz de devam. Afrika, Sudan, Sudan'da daha karanlık günlere maalesef hamleler yaklaşıyor, adımlar atılıyor. Sudan'da genel seferberlik ilan edildi. Biliyorsunuz Sudan'da 2 aydır, 3 aydır iç karışıklık yaşanmakta. Bunda hem başkan hem başkan yardımcısı iki grupta birbirine girdi ve olan maalesef masum Sudan halkın oluyor. Şimdi bu mübarek bayram günlerinde Sudan'da genel seferberlik ilan etti. Sudan Başkanı Burhan yaptığı açıklamada tüm gençleri orduya katılmaya ve tüm gençleri silahlanmaya davet etti. İşler daha da kötüye gidiyor Sudan'da maalesef. Ve tam da bu noktada Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Sudan Başkanı Burhan'ı aradı ve Burhan'la Sudan içindeki olayları ve atılacak olan adımları, diğer konuları görüştü. Türk devlet haklı, her daim Sudan'la beraberiz. İnşallah çok yakın bir zamanda Sudan'ın düze, normale çıkması için Türkiye bu noktada adımlarını seri şekilde atar. Çünkü orada zangoç kafalıların, İsrail'in, Amerika'nın, Avrupa'nın çıkarları, menfaatleri öyle yüksek seviyede ki, tabi Ruslar da var. Orayı allak bullak karıştırıyorlar ve Sudan halkının değerli madenlerini oradan çalıp kaçırıyorlar. Sudan bizim için çok önemli. Hem Müslüman kardeş ülkemiz hem de sevgili dostlar Kızıldeniz, Port Sudan, orada bulunan bizim Sevakin adamız birçok anlamda Sudan'la yakın çalışmalı. Bu çalışmayı geriye düşürmemeliyiz. Türk İHA'ları, SİHA'ları, kahraman daim muzaffer Türk ordumuz orada Sudan ordusunu eğitmeli, yetiştirmeli ve İHA'lar, SİHA'lar göreve Sudan'da da başlamalı. Aynı Libya'da olduğu gibi Sudan'daki darbe süreci ancak böyle son bulacağa benziyor. İnşallah bakalım, göreceğiz ne olacak, ne bitecek. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Balkanlar demişken ve Hakan Fidan Reis Balkanlarda, elhamdülillah, Balkanlarda Kosova Başkanı'yla verdiği görüntü Sırpların bacağını zırp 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 titretti. Titre olan Sırp titre. Kosova yalnız değildir. Balkanlar yalnız değildir. Ne oluyor?
Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan Karadağ'da yapılan Güneydoğu Avrupa İşbirliği sürecindeki zirveye katıldı. Zirveye Balkanların birçok önemli başkanları katıldı. Bizler de Dışişleri Bakanları seviyesinde orada zirveye katıldık. Ama tüm gözler Hakan Fidan'ın üzerindeydi. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Bakın bakalım Hakan Fidan Reis'in yanında kim var? Şöyle bir fotoğrafa zoomlayalım, yaklaşalım, yaklaşalım, yaklaşalım. Kim? Anlamışsınızdır. Kosova Başkanı Osmani Hakan Fidan Reis'e şöyle bakıyor. Hoş geldin der gibi. Hoş bulduk. Hoş bulduk kardeşlerimiz. Zirvenin yapıldığı yuvarlak masa toplantısında da Türkiye Kosova karşı karşıya oturuldu. Hakan Fidan orada. Hatta ki şöyle gizemli fotoğraflar da var basına yansıyan. Hakan Fidan yemek masası kuruldu. Orada oturuyor. İşte ayaküstü sohbet yapıyor. Pembeli kırmızılı bir hanımla konuşuyor. Kim ki bu? Kim? Tahmin? Ya bildiniz gene. Kim olacak? Kosova Başkanı Osmani Hakan Fidan'ı yalnız bırakmadı. Her tarafta yanındaydı. Bu esasen dünyaya bir mesaj. Bu esasen Balkan coğrafyasını karıştırmak isteyenlere bir mesaj. Bu esasen zırp zırp Sırplara, Sırp Başkanı Vucic'e bir mesaj. Türkiye Kosova'nın yanındadır. Türkiye Kosova ile beraberdir ve dahi 100 yıl sonra Balkanlardayız. Balkanlarda gücümüz artıyor. Balkanları kimse ama kimse karıştıramazın bir mesajıdır. Karşınızda artık eski Türkiye yok. Geçtiğimiz günlerde Sırp Başkanı Aleksandar Vučić yaptığı açıklamada Türkiye Kosova'ya inanılmaz derecede yığınaklar yapıyor. Askeri yığınaklar yapıyor. Zırhlı araçlar, gereçler verdi. Türkiye Kosova'ya İHA'lar, SİHA'lar verdi. Biz Sırbistan olarak Türkiye'ye küstük. Türkiye'den TB2 almaktan vazgeçtik demişti Vučić. <laughs> La tamam Vučić, seni severek. Akıllıydın, usluydun, pusluydun. Ama şimdi Şiraze'yi kaçırma. Tamam. Kendi Sırp kamuoyuna mesajlar verebilirsin. Çok böyle o mesaj seviyesini arttırma. Biz zaten sana TB2 satmadıydık. TB2'yi biz sadece ama sadece dost kardeş ülkelerimize satarız. O kadar. Ha bir de böyle export versiyonları, düşük versiyonlarda Polonya oraya buraya böyle satarız, Litvanya'ya falan. Sıkıntı yok. Onların kontrolü kökü tırırt kodlarla beraber bizde. Böyle bir Türkiye'ye karşı çılgınlık yapacaklarında o İHA'lar SİHA'lar döner, dolaşır, gider, tıpaları onların tepesine çakar mı? Bilmem. Yunan basının, Avrupa basının, Amerikan basının dediği Türkler 100 yıl sonra Balkanlarda gücünü inanılmaz derecede arttırıyor ve yığınaklarını arttırıyor. Kosova olayları onlar için büyük bir fırsat ve Kosova Başkanı onları daha çok Türk askerini Kosova'ya davet ediyor ve hatta geçtiğimiz günlerde kahraman Day Muzaffer Türk ordusu, Türk komandoları Kosova'ya ek birlik olarak gitmişlerdi. Hatırlayın o fotoğrafları, o görüntüleri. Bizler ata topraklarımızda, bizler dünyanın dört bir tarafında atalarımızın at koşturduğu diyarlarda, dost ve kardeş diyarlarda, masumlar ve mazlumlar diyarında ve hatta bizi seven Müslüman olmasa dahi diyarlarda geldik, Varız, olmaya devam edeceğiz. Evet Allah. Onun için ne diyoruz? Bizler bir ve beraber araya geldik. Bize karşı kim birleşirse birleşsin boş. Ne diyoruz? Siz, hepiniz, biz Türk. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.